Ben aldım yanıma.
Evet, Erfelek Şelalesi'ne geldik. Yavaş yavaş aracımızdan iniyoruz.
Şey gibi değil mi ya? Plastik gibi değil mi?
Odayı takip ediyorsun.
Şey yapalım. Arkadaşlar ayakkabı dünyası.
Hemen girişi orada.
Hocam orta
Yukarı taraftan da giriş yapıyorsunuz. Buradan da çıkış yapıyorsunuz.
Renkleri canlı.
Otoparkı var, piknik alanı var.
Şey, e, onlar daha güzel.
Evet, bizim ekip alana yavaş yavaş giriyor. Burada hemen piknik alanı var.
Şantiyeye geldik.
Selam verelim mi hocam?
Olur. Teşekkür ederim.
Hocam kameran güzel mi?
Teşekkür ederim. Evet, en büyük şelale burada arkadaşlar. Yukarıdaki şelaleler küçük. Şelalenin en büyüğü burada. Hemen burada tesisler var. Şöyle fiyatları da göstereyim size. Şelalenin suyu biraz azalmış. Mevsim itibariyle suların az olduğu bir zaman. Bizim ekip bayağı kalabalık.
Hızlı bir şekilde ben karşıya geçiyorum.
Ay ne güzel kokuyor burası.
Yok yok.
Girmek isteyen girebilir ama. Tamam o benim.
Evet, birinci şelaleyi tamamladık.
Sahnenin arkasına geçin ikiniz de.
İkinci şelaleye doğru gidiyoruz.
Şule gel sen de.
Hemen burada değirmen var.
Dilara.
Arkadaşlar değirmen var. Değirmene bakmak isteyenler baksın. Merdivenlerden ağrı yol alıyoruz.
Gülen abla.
Vedo ekibi.
Vezirköprü Doğa Yürüyüşü. Öğretmenler grubu. Hızlı bir şekilde tırmanıyor bakalım.
Şey hafta içi hiç yokuş çıkmıyormuş gibi. Ay yani biz zaten hep yürüyerek gidip geliyoruz da Necat hocamla.
Aynen.
Aşağıya mı yukarıya mı?
Aşağıya.
Aşağıya.
Orada kafe var yukarıda.
Sonra kahve içerim.
Bu üçüncü şelale. Geçici.
Aa, şimdi su ayakkabılarını giyeceğiz herhalde arkadaşlar. O zaman Evet hocam giyiyor musunuz su ayakkabıları?
Artık tamam, buradan suyun içerisine gidebilirsiniz.
Giyiyorum ben su ayakkabıları.
Giy. Hemen buradan ağrı çıkacağız şimdi.
Hayır. Çok gidiyor. Evet. Bir de bunları aldırdınız. Benim de aynı hocam. Benim de
Arkadaşlar devam mı? Yukarıki grup acele etme.
Ahmet hocam.
Aynen hocam, bırakalım onları. Deniz alırız. Ben zaten.
Evet, yok. Bu Haydi Ahmet Hocam.
Rakip bir var.
Ahmet Hocam.
Korkmaz Ahmetciğim.
Ahmet Bey. Ahmet Hocam bak.
Hocam yengem fotoğraf çekerken size bakma şansı var mı Ahmet Hoca'nın? Yok.
Kıpırdamaya çalışıyorum.
Tamam. Hadi gelin. İnek obası.
Yavaşça çekeyim ben yolu.
Hadi hadi devam et. Hadi.
Hadi. Tamam.
Biz gırdan gitmezsek onlar devam etmeyecek.
Evet, dördüncü şelale. Üçüncü şelaleyi es geçtik. Ekip yavaş yavaş tırmanıyor. Buraya geldiğiniz zaman su ayakkabısı alırsanız yanınıza iyi olur. Çünkü normal ayakkabılarınız ıslanabilir.
Ben ayakkabılarımı örnek gösterebilirim.
Evet. Emin hocamın ayakkabıları gibi çok güzel.
Çiçekli, lastik.
Sağlıdan giyin hocam.
Teşekkürler.
Tabii merdivende yürüme imkanınız da var. Biz merdivenlerden geldik. İkinci şelaleye kadar merdivenden yürümek zorundasınız. Daha sonra aşağıya şelalelerin yanına inebiliyorsunuz. Bu dördüncü şelale. Böyle küçük küçük şelaleler var.
Vay be. Çiğdem Hoca gibi suya giremedim ya. Aa, o tarafa mı geçeceğiz?
Daha önce merdivenler yoktu. İnsanlar buralardan yürüyerek ilerliyorlardı. Şimdi merdivenler yapıldı. Merdivenler daha rahat olsun diye.
Ben fotoğraf çekeceğim. Ben tutacağım.
Evet arkadaşlar, pandemi kurallarına uyarak birbirlerine uzak uzak gidiyorlar gördüğünüz gibi.
Vedo hızlanın. Sosyal mesafeyi koruyarak arkadaşlar.
Sosyal mesafeyi koruyalım arkadaşlar.
Merdiven hemen yukarıda. Yukarıdan ağrı gidiliyor. Gördüğünüz gibi. Ama buradan gitmek daha zevkli.
Hazır mısınız?
Çok temiz su. Altıncı şelaleye geldik.
Geri mi geliyor? Aynen. Buraya gece ben geri dönüyor herhalde. Bak onları oradan çıkartacağım. Tamam gel gel. Oradan da rahat. Şoför Bey! Kenara kenara! Murat Bey nereden geçmiş bir sordunuz mu? Yok. Bir soralım.
Haydi bakayım.
Bir bakayım bir şuradan bir kerecik. Bir tanecik fotoğraf çekeyim.
Ne lazımsa tutayım.
Heyecandan elim ayağım baksana.
Hocam o alışık.
Nasıl titriyor.
Allah Allah.
Bunlar dağcı olması lazımmış.
Buralar nere?
Ne dersi, ben hayatımda ilk defa geliyorum ya, ondan heyecanlandım.
Hocam tahta köprüden geliyor. Tahta köprüden.
Bunu sesli mi atıyorsunuz?
Evet.
Tamam, ben susayım o zaman.
Yok, sorun değil. Konuşabilirsiniz.
Sadece biraz heyecandan gerildim. Korktum ya. Çünkü şurası çok ıslak ya.
Odayı burada nasıl çıkarız?
Spor ayakkabılar ıslanınca çok kayıyor.
Aynen öyle.
Gülhan dikkat et, Gülhan çok kayıyor hayatım.
Ahmet hocam, herkesi gönderip geri kendin geri döneceksin değil mi?
Evet, şuradan inip tekrar çıkabilirsiniz. <laughs>
Gülhan az bir fotoğraf çekeceğim.
Ekip oradan çıkmanın mutluluğunu yaşıyor.
Hemen geliyorum.
Nasıl devam ediyoruz? Öyle mi? Çıktık mı daha? Böyle çok abi.
Evet evet biliyor.
Buradan mı? Haydi gençler.
Yandan da gidiyor. Bak burada yol var.
Gözlüğü açar.
Dur hocam, daha çıkamayanlar var.
Onlar ilerlemez, biz burada durursak.
Kolaymış ya aslında.
Kolay hocam, zorluğu yok.
İnsan
Zor seviyoruz ya, ne yapalım?
Canım iyileşti.
Evet, meşhur olmak isteyen varsa düşsün. Değil mi?
Şelale var. Sami Bey gitmeyin gitmeyin.
Merdivenden razı geldiğiniz zaman buradan izleyeceksiniz şelaleleri. Merdivenlerden de aşağı inilebilir istediğiniz yerde. Haydi arkadaşlar. Hocam çantayı alıver.
Gençler yardımlaşın, tamam mı?
Şurayı bir denizler canlanmış. Ve şu an
Sefa! Benim çok aldım makine şurada.
Bir adım
Evet, şimdi bir fotoğraf alalım.
Tamam ben
<laughs>